Evet. Oo, iki tane. İki tane İsmail.
Galiba.
Evet. Evet arkadaşlar. Sabah suyunda İsmail kardeşimle beraber balıklar almaya başladık. Biraz sonra size arkadaş balıkları gösterecek. Kaçmasın, kaçmasın. Maşallah. Deli bir şey bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinize günaydın. Yenilenmiş teknemizde İsmail kardeşim ve ben. Evet, İsmail kardeşim burada arkadaşlar ve ben. <laughs> Evet. Bu pazar günü ilk siftahımızı yaptık, denize çıktık. İnşallah güzel balıklar alırız ve sizlerle paylaşırız.
Tek kelime söylemeden habersizce gidiverdi. Tek kelime söylemeden.
Evet arkadaşlar. Sırtı sonucu bir tane balığı aldık şu anda. Alanya'nın açıklarındayız. Biraz sonra konumu da paylaşırım sizlerle. Şu anda balık geliyor. Evet. Oo, iki tane. İki tane İsmail.
Galiba.
Evet. Evet arkadaşlar. İki tane güzel boy. Aman İsmail.
Tamam.
İpe takılmasın. Takıldı ipe.
Tamam.
Evet, çok güzel arkadaşlar.
Şunu tut abi.
Tak oraya.
Balığı ben bir alayım.
Evet. Hemen bunu canlı yapalım İsmail. Evet arkadaşlar, balığı görüyorsunuz.
Şunu kuyruğundan alsana abi.
Evet arkadaşlar. Balıklar gelmeye devam ediyor. Bu sefer de otomatiği o, kaçmasın kaçmasın. Maşallah. Deli bir şey bu arkadaşlar. Evet, geliyor. Geldi.
Ay, iyi bu ya.
Evet, güzel. İnşallah kaçmadan alırsak. Evet.
Yumruğu da üç tane yumruğu.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Yine şovumuzu yaptık.
Çok güzel balık aldık. Evet.
Yalnız iki taneymiş. İğneyi kırdı biri.
Olsun olsun, gönder gitsin. Gönder gitsin.
Bak şuraya gitti.
Evet. Olsun, bir şey olmaz.
Çalıştır tekneyi.
Evet arkadaşlar. Sabah suyunda İsmail kardeşimle beraber balıklar almaya başladık. Biraz sonra size arkadaş balıkları gösterecek. Biraz sonra canlı balık yapacağız onları. Onun da videosunu çekip sizlerle biraz sonra paylaşacağım. Şimdi İsmail size balıkları gösterecek. Çok güzel boyunlar. Evet arkadaşlar, biraz sonra canlı yatarken de sizlerle paylaşacağım. Büyük balık alırsak inşallah sizlerle onu da paylaşacağım. Arkadaşlar balığı aşağı indirdik şimdi. İnmeye devam ediyor. Akıntı var ya, altmış metreyi bekle biraz. Durdur bence. Akıntı var ya. Evet, şu anda balık tipte arkadaşlar. Biz akıntı yönetiyoruz İsmail.
Hı?
Bizde elektron çapa yok ya. Bizde elektron çapa olmayınca biz akıntı yönetiyoruz. Aşağı gidecek diye bekliyoruz, aşağı gitmez. Biz o tarafa gidiyoruz çünkü.
Evet.
Hani bayağı gider yani, dibe inmez demek istedim, anladın mı? Yine bu kendi kendine sırtı yapacak yani. Biz hiçbir şey yapmasak da tekne gidecek, o da sırtı yapacak şu anda.
Yani.
Bu şeyini aldın mı? Tamam mı? Kalamayı açtın mı?
Yarım açık.
Tamam. Balık geldi mi gider değil mi? Evet arkadaşlar. Biraz dalgalı deniz. Havada biraz kapalı. Gerçi güneş çıktı. Güzel bir gün oldu. Üç tane balık aldık değil mi? Ben İsmail? Evet. Evet, bugün üç tane balık aldık. İşte burada kuzu kuzu yatıyorlar. Boylar da güzel. İnşallah da bu canavar bize biraz sonra büyük bir balık getirecek diye ümit ediyoruz inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar bu güzel günün sonunda maalesef aşağıya saldığımız canlıyı beklemediğimiz bir şekilde balon balıkları olta ile beraber, daha doğrusu iğnelerle beraber parçalayıp yemişler. Beklenmeyen bir sürpriz oldu bizim için. Maalesef istediğimiz o büyük balığı alamadık. Ama olsun, güzel bir gün geçti. İki tane büyük palamut aldık. Bir tanesini balıklara verdik. Şimdi dönüş yolundayız. İnşallah bir dahaki videoda sizlerle büyük balık paylaşabilirim. Lütfen bu videodan sonra kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Yürüdük yollarına, ellerin ellerimde. Bu şehirden giderim, dönüp de bakmam ardıma. Bu şehirden giderim.